Merhaba canlarım, merhaba güzellerim. Nietzsche'nin o ünlü dinle ilgili sözünü sizlerle daha önce paylaştığımı zannediyorum. Bir kez daha paylaşayım. Nietzsche demişti ki, Tanrı öldü dedi, o ayrı. Nietzsche'nin Tanrı öldü dediği zamanlardaki Tanrı o dönemlerde Hristiyan ahlakının ya da kiliselerin ya da kralların zavallı Hristiyanları, Ortodoksunu, Katoliğini, Katoliğini, Protestanını, Anglikanını aldatmak için, kandırmak için, uyutmak için tanımladığı Tanrı'ydı. Onun için Nietzsche Tanrı öldü demişti ki gerçekten de gerçek dinin ya da gerçek dindarların ya da gerçek inananların anlattıkları Tanrı ölmüştü. Nietzsche başka bir şey daha söylemişti. Demişti ki Nietzsche, dünyaya bir tek Hristiyan geldi. Onu da çarmıha gerdiler. Adı dedi İsa idi. Ve dedi o İsa, o Hristiyan ne yazık ki yaşadığı sürece Hristiyan olduğunu bilmiyordu. Bu çok ilginç bir tespittir canlarım. Ben de biliyorsunuz iddia ederek söylüyorum. Bana çok kızıyorlar, bana öfkeleniyorlar, bana hakaretler geliyor, bana küfürler geliyor. Bana hakaret edenler, küfür edenler kim? altı yaşındaki kız çocuğunu, altı yaşındaki kız çocuğunu yirmi dokuz yaşındaki bir sapıkla, bir dingille evlendiren ve ona destek veren kafa kızıyor bana. Ve diyorum ki ben de dünyaya bir tek Müslüman geldi. Müslüman olduğunu biliyordu. İslam dinini tebliğ için geldiğini de biliyordu. Adı Hazreti Muhammed Mustafa idi. O öldükten sonra İslam dini bitti. Ya da diyorum hadi devam etti, devam etti. Diyelim ki devam etmedi ama hadi devam etti diyelim. Hazreti Ali öldürülünceye kadar devam etti. Sonra bitti. Ondan sonra artık bir daha İslam dini yok. Şu anda dünyada Hazreti Muhammed'in anlattığı İslam dini yok. Hele Türkiye'de Mustafa Kemal Atatürk Cumhurbaşkanı oldu. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni kurdu. İslam'ı, yani Hazreti Muhammed'in anlattığı İslam'ı kurmak istediğinde hemen ayağa kalktı yobazlar. Din yobazları, bağnazlar. Çünkü Mustafa Kemal'in anlattığı, Mustafa Kemal'in geri getirmek istediği İslam'da Hazreti Muhammed'in anlattığı İslam vardı. Onun için Elmalılı Hamdi Yazır Efendi'ye Kur'an-ı Kerim'i mealen Türkçe'ye çevirtti. İnsanlar okusunlar, anlasınlar diye. Ah be canlarım benim, ah güzellerim benim. Öyle bir ülkede yaşıyoruz. Öyle Müslümanlarımız var ki zavallılar, kızmak da istemiyorum.
Bir imam çıkıyor karşılarına, Arapça bir şeyler söylüyor. Zavallılar, eğer o anda o imam onların analarına, avratlarına küfretse, Arapça, hakaret etse, onları aşağılasa, onlar sevgiyle ağlayacaklar. Neden? E bir şey anlamıyorlar. Ama aynı imam Türkçe konuşmak zorunda kalsa hepsi anlayacaklar. Herkes imamın ne dediğini anlayacak. İşte imamın ne dediği belli olmasın diye son yirmi yıldır Türkiye'yi yöneten siyasal İslam kafası da Kur'an'ın Türkçe okunmasını yasaklamak için elinden gelen gelmeyen her şeyi yapıyor. Ve o kafa, o zihniyet altı yaşındaki bir kız çocuğunu yirmi dokuz yaşındaki bir sapıkla telli duvaklı gelin yaparak evlendirebiliyor. İşte bu İslam mı? Bu İslamiyet mi? Bu din mi? Peki altı yaşında kız çocuğu yirmi dokuz yaşında bir dingille evlendirildi. O din kızın, o yavrucuğun, o zavallı sübyanın, sabi sübyanın, masumun babası ki bilebildiğim kadarıyla şu anda şarkıcı Ahmet Özhan'ın şefliğini ya da neyse neliğini yaptığı, şeyhliğini yaptığı tarikatın müritlerinden biri. Ahmet Özhan'dan o sapıkları eleştirici bir tek cümle duydunuz mu? Ben duymadım. Ben duymadım. Peki Diyanet İşleri Başkanı'ndan duydunuz mu? Ben duymadım. Duyanınız varsa Diyanet İşleri Başkanı'nın ne dediğini bana lütfen bildirin. Ha bugün demişse umurumda bile değil. Bugün demişse umurumda bile değil. Şimdi Diyanet İşleri Başkanı'nı sık sık eleştirdiğim için bana öfkelenen kimi troll demeyeceğim. Kendini gerçekten inanmış Müslüman zannedenlere sesleniyorum. Ali Erbaş'ı eleştirdiğim için siz bana hakaret ediyorsunuz. Hakaret, hem de çok ağır hakaret ediyorsunuz. Hiçbirinizi mahkemeye vermedim, vermem de. İyi de arkadaş. İşte Ali Erbaş bu Ali Erbaş. Şimdi sizlere sesleniyorum. Bana hakaret eden, inandıklarını zanneden Müslümanlara sesleniyorum. İçinizde hanginiz altı yaşındaki kız çocuğunuzu evlendirirsiniz? yirmi dokuz yaşında, kırk dokuz yaşında, hatta dokuz on yaşında biriyle fark eder mi? Hiçbiriniz bunu büyük ihtimalle yapmazsınız.
Üstün Dökmen'i tanıyorsunuz. Allah uzun ömürler versin. Anneannesiyle dedesinin evlenmesini anlatır. Ya da babaannesiyle dedesinin evlenmesini anlatır Erzurum'da. Dede on bir yaşında, anneanne dokuz yaşındadır. Evlendirilirler. dokuz yaşındaki kız çocuğu on bir yaşındaki kocasına aynı yatakta yatacağız ama araya bir mesela bir kuşak koyacağız. Sen öbür tarafa geçmeyeceksin diye şart koşar. Tabii bundan büyüklerin haberleri bile yoktur. Bir gece çocuk gelin hıçkıra hıçkıra bağırır. Hemen Üstün Dökmen'in babaannesi yetişir, ne oluyor diye. Ne oldu kız, ne ağlıyorsun der. Tabii Erzurum şivesiyle. Bana söz verdi ama bu kuşağın öbür tarafına geçir der kocası için. İkisine de bir tokat atır babaanne. Üstün Dökmen o kadar güzel anlatıyor, o kadar güzel anlatıyor ki. İslam dini o da değil. İslam dini dört kadınla evlenmek değil. Efendim peygamber demiş ki, yahu demiş o zamanlar demiş olabilir. Savaş dönemleri dul kalan kadınlar aç susuz kalmasın, çocukları babasız kalmasın diye olabilir. Bir erkek gücü de yerindeyse, hem fiziki gücü hem maddi gücü de yerindeyse dört kadını almış olabilir ama onun da şartları var dediğim gibi. Öncelikle şehit karısı olacak evlendiği kadınlar. Bugün bu olmaz. Bugün üstüne basa basa söylüyorum. İsteyen istediği kadar kızsın, öfkelensin, hakaret etsin. Günümüzde bir erkekle evlenen ve diğer üç ortağıyla birlikte aynı evi paylaşan o dördüncü kadın ve diğer üç kadın dahil o dört kadının dördü de orospudur. Üstüne basa basa söylüyorum. Hangi erkeğin evinde dört karısı varsa erkek gavattır, pezevenktir, karıları da orospudur. Daha ne diyeyim ya? Daha ne diyeyim ya? Ya altı yaşında bir kız çocuğu evlendirilir mi? Ve ülkenin cumhurbaşkanı yumurta fiyatlarıyla ilgileniyor. Domates fiyatları arttığı için marketlerin patronlarına fırça atıyor. Bilmem ne bilmem ne ürünün fiyatı arttığı için bilmem ne bilmem ne üreten fabrikanın patronuna fırça atıyor. Ama altı yaşında kız çocuğunu yirmi dokuz yaşındaki bir sapıkla evlendiren Bir tarikatın mühür, müridine ki o tarikat Cumhurbaşkanına en çok destek veren, Cumhurbaşkanının gidip elini öptüğü, şeyhinin elini öptüğü tarikatın müridi. Bugüne kadar ben daha Cumhurbaşkanının ağzından bir tek eleştiri cümlesi duymadım. Dede Ömer Çelik dedi ki falan. Ya bırakın Ömer Çelik'i ya. Ya bırakın Ömer Çelik'i ya. Ciddiye mi alıyorsunuz? Ha ciddiye mi alıyorsunuz? Ömer Çelik benim gibi buraya bir tane kravatın cebine mendil, cebine mendil takıp modern geçinen örümcekleşmiş bir kafa. Sadece sizi bize anlatmak için. Bakınız İslam dininin en büyük belalarından biri, en büyük felaketlerinden biri takiyedir. Nedir takiye? Sözüm ona takiye, hayra söylenen yalandır. Hayır nedir hayır? Hayır kime göre hayırdır? Mesela Aristo'nun çok güzel bir benzetmesi vardır. Aristo der ki, bıçak bir katilin elinde can alma aracıdır. Aynı bıçak bir hekimin elinde can verme aracıdır. Yani Aristo aynı aletin iki insan elinde nasıl farklı kullanılabildiğini anlatır. İyi insan, hekim, bir yaralıya, bir hastaya can vermek için kullanırken bıçağı, kötü insan elindeki bıçağı bir canı almak için kullanır. Takiye işte böyledir. Takiye, canilerin, cinayet işlemeye meyilli katillerin elindeki bıçaktır. Kötü insanlar tarafından kötüye kullanılır. Mesela Metin Külünk'ün dediği yaptığı takiye, Müslümanların günah işleme özgürlükleri vardır. Evet, günah işleme özgürlükleri vardır. Günah ile suç aynı şey mi Metin Bey? Hayır, günah ile suç aynı şey mi? Günah işlersen cezasını ne zaman çekeceğini kendin bile bilmezsin. Hiç kimse bilemez. Ta kıyameti bekleyeceksin. Kaldı ki günah işleyip de öbür tarafta cezasını çeken birilerinin olup olmadığını dört buçuk milyar yıllık dünyada bilen gören yok. Kimse gitti geldi anlatmadı. Mesela Metin Külünk'ün yakınlarından biri öbür tarafa gitti de Metin'e telefon mu çekti? Ya da mesaj mı attı? Metin aman çocuğum bu, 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 bu günahları işleme, burada çok fena yapıyorlar mı dedi. Yok. Metin takiye yapıyor. Çünkü Metin'in günah işleme özgürlüğü dediği şeyler suçtur. Suç işlenmiştir. İşlenen suçlar modern hukuka göre, modern hukuk ahlakına göre yargılamaya tabidir ve yargılanan kişi mahkum edilir, ömrünü cezaevinde geçirir.
Ama ben bunları anlatıyorum diye bana kızanlarınız çok. Neden? Affedersiniz, kusura bakmayın ama sizin de içinizde sayısı az da olsa hoşuna gittiği gibi konuştuğumda beni çok alkışlayan, dede seni çok seviyoruz diyen, hoşuna gitmediği gibi konuştuğumda bana dede sen de mi be, sen de mi fos çıktın moruk diyenler de var yani. Sayıları az ama var. Oysa biz aynı olay karşısında kim nasıl davranırsa davransın, o olay eğer hukuk kurallarına, modern hukuk kurallarına göre suç ise o suçlunun yargılanması için elimizden gelen gelmeyen her şeyi yapacağız. Suçu işleyen kardeşimiz de olsa, oğlumuz kızımız da olsa gidip şikayet edeceğiz. Avrupalılar neden gelişmiştir biliyor musunuz? Şikayet etme özgürlüklerini kullandıkları için. Bizde komşu, komşusunun suçunu gidip bildirse, falancayı öldürdü dese mesela, falancanın malını mülkünü çaldı dese, falancanın kadınına kızına sarktı dese, mahallenin hemen hemen yarısından çoğu muhbir. Hmm, gördün mü? Hemen gitti şikayet etti. Müzevir. Müzevir yani şikayet, e, ihbar eden demek. İlkokulda öyle derlerdi bize. Suç işleyen birisini bir arkadaşımız öğretmenlerimize şikayet ettiğinde o arkadaşa kötü gözle bakılırdı. Müzevir. Oysa o arkadaşımız sınıfımızın en dürüst arkadaşıydı. Neden? Onun şikayet ettiği o arkadaşımız suç işlemişti ve öğretmenler tarafından cezalandırıldığında o suçu bir daha işlemeyecekti. İşlememesi gerektiğine de en azından inanacaktı. Ama biz halkımızın yarısından çoğu hala, hala ne yazık ki öyle. Suçu ihbar edene müzevir, muhbir diyerek aşağılıyoruz. Yahu Mahir Kaynak'a Mukbil Özyörük'e bu ülke halen yıllardır muhbir diye hitap ediyor. Mukbil Özyörük de öldü, Mahir Kaynak da öldü. Mahir Kaynak iyi dostumdu, Mukbil Özyörük'ü hiç tanımadım. Neden? Efendim darbeyi ihbar etmiş. Darbeyi yapacak olanlar solculardı çünkü. Nasıl bir darbeydi bu? Sosyalist sözde, komünist darbe, komünist devrim. Dünyada hiçbir komünist devrim kan akıtmadan olmamıştır. Yani kötü mü etmiş Mukbil Özyörük'le Mahir Kaynak ihbar ederek? Ben o genç yaşımdan itibaren hem merhum Mahir Kaynak'ı hem merhum Mukbil Özyörük'ü takdirle andım. Bugün hala takdirle anıyorum.
Eğer onlar ihbar etmeseydiler on iki Mart'ın çok daha kötüsü, çok daha berbatı, çok daha kanlısı gelecekti Türkiye'de. Başta da belki dönemin Cumhurbaşkanı Cevdet Sunay olmak üzere kim bilir kaç kişiyi asacaklardı. Bunun önüne Mukbil Özyörük ve Mahir Kaynak geçti. Ama gidin sorun bizim klasik solculara hala muhbir onlar, onlar muhbir. Hayır, onlar muhbir değil. Onlar insanseverdi. Dökülecek olan kanların önüne geçmiş iyi insanlardı. Gelişmiş insanlardı. Avrupalılarda suçu ihbar etmeyen kötü yurttaştır. Suçu ihbar eden iyi yurttaştır. Türkiye'de suçu ihbar eden kötü yurttaştır. Suçu ihbar etmeyen ne iyi insandır. altı yaşında çocuk evlendirilmiş. İhbar. İhbar var mı ihbar? İhbar eden var mı? Evlilik olduğunda telli duvaklı gelin yapmışlar. Hayır. Neden? E, ihbar ederlerse çünkü kötü insan yerine geçerlerdi. Oysa o zaman ihbar edenler olsaydı o kız çocuğu o sapıkların elinde tecavüze, yıllarca tecavüze uğramayacaktı canlarım. Sonunda burasına geldi. Tıpkı bugün milletin nasıl burasına geldi ve artık şikayetler başladı. Geç ama olsun. Yine de şikayetler başladı. İşte o zavallı çocuk kız da genç kadın olduktan sonra burasına gelince gitti, kocasını ve babasını ihbar etti. İyi yaptı. Çok iyi yaptı. Türkiye öğrendi ama İslam dininin Diyanet İşleri Başkanı olan, diğer dinleri aşağılayan Diyanet İşleri Başkanı örümcek kafa hala meydanda yok. Hala eleştirmiyor. Tarikatın şeyhi, ünlü şarkıcı Ahmet Özhan'dan tık yok. Belki de ben duymadım. Eğer Ahmet Özhan bu olayı eleştirmişse, kınamışsa, lanetlemişse kendisinden özür dilerim. Ana kına, ama kınamamış, lanetlememişse yazıklar olsun. Yazıklar olsun derim. Gergin miyim? Evet. Biraz. Sabah sabah. Belki ama beni affedin lütfen. Gerginliğimi bağışlayın. Özür dilerim ama herhalde bu altı yaşındaki kız çocuğuyla ilgili zannediyorum beni dinleyen herkes gergin. Yine de enseyi karartmayalım. Yine de her şeye rağmen moralli ve tahammüllü olalım canlarım. Hepinizi çok seviyorum. Hepinizi sevgiyle gözlerinizden öpüyorum. Hoşça kalın canlarım. Hoşça kalın güzellerim.